Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere VE ile YADA fonksiyonunu anlatacağım. Öncelikle VE fonksiyonundan bahsedeyim. VE fonksiyonu birden fazla koşulun tamamının sağlanması gerektiği durumlarda kullanılır. Yani tüm koşulların sonucunun doğru değer döndürmesi gerekir. VE fonksiyonu tek başına kullanılabilir ancak anlamlı bir sonuca ulaştırmayacağı için genelde eğer fonksiyonu ile birlikte kullanılır. Şimdi örneğimizi incelersek burada sektörler, sektörlere bağlı yerli ve ithal durumları, ortalama fiyatları ve I, J ve K sütununda sektörler yine yerli ve ithale göre değişen teşvik durumları. Bu örneğimizde iki soru var. Bu iki soruyu cevaplandıralım. Birinci soruda beyaz eşya ve yerli ürünler için teşvik oranını bulunuz diyor. Burada baktığımızda beyaz eşya ve yerli ürünler için %25 teşvik verildiğini görüyoruz. Geri kalanların tamamı da %2. Buraya teşvik değerlerini getireceğiz. Buradaki asıl amacımız beyaz eşya ve yerli olan ürünler için %25 teşvik değerlerini getirmek olacak. Burada bu nedenle iki koşulun sağlanması gerekiyor. Yani A sütununda beyaz eşya olacak, B sütununda yerli olacak. Bunun için kullanmamız gereken fonksiyon VE fonksiyonudur. İsterseniz öncelikle tek başına VE fonksiyonunu kullanalım ve sonuçları görelim. Bunun için formül paletine gidip fx'e basıyorum. VE diyorum. Tamam deyip birinci mantıksal sınama için şu hücre için eşittir diyorum. Çift tırnak beyaz eşya olacak. Aynı şekilde yazıyorum. Birebir olması gerekiyor. İkinci mantıksal sınama için ise şu hücre eşittir yerli olacak. Çift tırnak diyorum yine. Yine aynısını yazmamız gerekiyor. Tamam diyorum. Formülü aşağı çektiriyorum. Gördüğünüz gibi bir tane değer doğru döndürdü. Beyaz eşya ve yerli olarak şekilde. Yani bu şu anlama geliyor. Beyaz eşya ve yerli şartını sağlamış oluyor. O yüzden doğru değeri döndürüyor. Ama bizim istediğimiz burada %25 değerini getirmek. Bunun için de eğer formülü kullanmak durumundayız. Tek başına bir anlam ifade etmiyor bizim için. Peki eğeri nasıl kullanacağız? Bu formülün başına gidiyorum ve şu araya girip eğer yazıyorum. Parantez açıyorum. Şuradan en sondan parantezi kapatıyorum. Eğer'e tıklayıp fx'e tıklıyorum palet açılsın diye. Şimdi eğer şartımız doğru ise beyaz eşya ve yerli ise %25 yani 25 yüzde yazıyorum. Değilse %2. Enter diyorum. Formülü aşağı çektiriyorum. Ve şuradan yüzde görünümü veriyorum. Şimdi son fiyatı hesaplatalım. Bunun için de fiyat eksi parantez açıyorum. Ortalama fiyat çarpı teşvik diyorum. Enter. Son fiyatımız da bu şekilde. Evet. İkinci örneğimize geçebiliriz.
İkinci örneğimiz yada fonksiyonu ile yapılacağı için öncelikle yada fonksiyonundan bahsedeyim. Bu fonksiyon birden fazla koşuldan sadece birisinin sağlanması gerektiği durumlarda kullanılır. Yani koşullardan birinin sonucunun doğru değer döndürmesi yeterlidir. Bu fonksiyon da tek başına kullanılabilir ancak bu da anlamlı bir sonuç üretmez. Bu nedenle bu fonksiyon da genelde eğer fonksiyonu ile birlikte kullanılır. Bu örnekte bölümlere göre çözülmesi gereken soru sayıları ve aynı zamanda bölümlere göre katsayılar görülüyor. Şimdi sorularımıza bir bakalım. Birinci soruda çözülmesi gereken soru sayısını bulunuz diyor. Burada öğrenciler ve bölümleri var. Buradaki bölümlere göre şuradaki soru sayılarını getireceğiz. Bunun için düşey arayı kullanabiliriz direkt. Fx diyorum. Düşey ara. Şunları seçiyorum ve sabitliyorum. 2 diyorum. 0 diyorum. Evet, çözülmesi gereken soru sayıları geldi. İkinci soruda katsayı oranını bulunuz diyor. Peki katsayı oranımız nasıldı? Fen ve matematik için %90, Türkçe sosyal için %40 olacak şekilde katsayı oranları verilmiş. Peki bunu nasıl bulacağız? Bunun için yada formülü kullanmalıyız. Çünkü fen veya matematik için %90, Türkçe ve sosyal için %40 katsayı verilmiş. Yani şartlardan birinin sağlanması sonuca ulaşmak için yeterli oluyor. Bunun için de yada formülünü kullanacağız. Bunu da formül paletiyle kullanalım. Fx diyorum. Tümü en sonuna gelip y'den yada'yı buluyorum. Bu formülü önce tek başına kullanalım. Birinci mantıksal sınama için şuradaki bölümdeki hücre eşit çift tırnak fen ise ya da şuradaki hücre eşit çift tırnak matematik ise aynısını yazmam gerekiyor yine. Bize değeri döndürsün. Gördüğünüz gibi matematik ve fende doğru, diğerlerinde yanlış sonucu döndürdü. Ancak bu tek başına bizim için bir anlam ifade etmiyor. Bu nedenle eğer formülünü burada kullanmamız gerekiyor. Bunun için de şu alana geliyorum. Eğer diyorum. Parantez açıyorum. Sonra parantezi kapatıyorum. Eğer'in üzerine tıklayıp fx formül paletini açıyorum. Eğer mantıksal sınamamız doğru ise, yani hücrede matematik veya fenden bir tanesi varsa bize %90'ı getirmesi gerekiyor. Bunun için de şuraya 90 yüzde yazıyorum. Eğer yanlış ise %40 gelmesi gerekiyor. Yani şurası. Onun için de 40 yüzde yazıyorum. Tamam diyorum. Şurayı yüzde olarak belirliyorum ve aşağı doğru çektiriyorum. Üçüncü soru ise alacağı puanı bulunuz. Bunu da şu şekilde çözülmesi gereken soru sayısı çarpı katsayı diyorum.
Alacağı puan hesaplanmış oluyor. Evet, şimdi üçüncü örneğimize bir bakalım. Verdiğim bu örnek birinci örneğimize benziyor. Her iki fonksiyonu da kullanabilmek için bu örneğe birkaç ilave yaptım. Burada bizden istenen sektörü beyaz eşya ve yerli olan buzdolabı veya fırın ürünlerinde %25 teşvik sağlamak. Yani koşulumuz beyaz eşya ve yerli, buzdolabı ya da fırın olması. Burada eğerin içinde hem V'yi hem de ya da'yı kullanacağız. Peki şimdi kullanalım bunu. Şuraya geliyorum. Fx. En son kullanılanı seçiyorum. Eğer diyorum. Şimdi mantıksal sınamamız beyaz eşya ve yerli olması. Yani V'yi kullanacağız. Peki burada da ya da var. Hangisini hangisinin içine kullanacağız? Şöyle olacak. Beyaz eşya ve yerli aynı zamanda buzdolabı ya da fırınlardan birisi olması gerekiyor. Bu yüzden V'nin içinde ya da'yı kullanacağız. Şurayı siliyorum. Tekrar şuraya geliyorum. Önce V'yi seçiyorum. Yani şurası eşit şuysa sabitliyorum. Şurası eşit şuysa yine sabitliyorum. Şimdi buraya geldiğimizde ya buzdolabı ya da fırın olacak. O yüzden burada önce ya da formülünü açıyorum. Ya da diyorum. Şurası eşit şuysa sabitliyorum. Ya da yine burası eşit şuysa sabitliyorum. Eğer'e geri dönüyorum. Şurayı tıklıyorum. Bu koşulumuz doğruysa şurası. Sabitliyorum. Değilse şurası. Ve sabitliyorum. Tamam diyorum. Şunu yüzde yapıyorum. Ve aşağı çektiriyorum. Şimdi kontrol edelim. Bir tane geldi karşımıza. Beyaz eşya, yerli ve fırın. Peki başka var mı? Beyaz eşya ithal olmadı. Beyaz eşya, yerli bulaşık makinesi. Peki şuna buzdolabı yapalım. Ne olacak? Bakalım şurasını. Evet, %25 geldi. Geri alalım. Evet, son fiyatımızı hesaplatalım. Bunun için de shift eşittir. Ortalama fiyat eksi parantez açıyorum. Ortalama fiyat çarpı teşvik diyorum. Parantezi kapatıyorum. Aşağı kadar çekiyorum. Şunu şöyle yapalım. Biçim boyayıcısından aynısını yapalım. Şurayı da aşağı kadar çektiriyorum. Evet. Excel'in VE ile yada fonksiyonu ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.